Sevgili dostlarım, sevgili hemşerilerim. Ben Avukat Hamdi Karakaya. Erzincan'dan Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkanı adayı adayı oldum. Neden belediye başkanlığına talibim biliyor musunuz? Çünkü bu şehir beni yetiştirdi, okuttu, ekmeğimi ve aşımı verdi. Ben de bu şehre ve siz değerli hemşehrilerime hizmet etmeyi bir görev, bir mesuliyet saydığım için bu şehre borcumu ödemek için aday oldum. Değerli hemşehrilerim, ben Hamdi Karakaya olarak kendime güveniyorum. Siz değerli Erzincanlılara yürekten inanıyorum. Ben bu ülkede Cumhuriyet Savcılığı yaptım. Bu şehirde uzun yıllar avukatlık yaptım. Erzincan Spor Başkanlığı, Baro Başkan Vekilliği, Milletvekilliği adaylığı yaptım. Belediyelerde on iki yıl görev yaptım. Belediye Başkan Yardımcılığı yaptım. Hülasa belediyeciliği A'dan Z'ye biliyorum. Bu şehri de siz değerli hemşerilerimi de en iyi şekilde temsil edeceğime inancım tamdır. Sevgili dostlarım, Hamdi Karakaya olarak ben içinizden biriyim. Bu şehrin Çarşı Mahallesi'nden, Kızılay Mahallesi'nden, Halitpaşa Mahallesi'nden, bu şehrin sokaklarından, caddelerinden, okullarından yetiştim. Bu şehrin hafızalarından biriyim. Bu şehrin kültürüyle yetiştim. Kurtuluş'ta Yaşar Aras'tan, Erzincan Lisesi'nde Ömer Seskin'den eğitim alarak yardımlaşmayı, vatan sevgisini, bayrak sevgisini, millet sevgisini öğrendim. Ferah Sineması'ndan Eşkisu'ya, oradan Beytahtı'na kadar bu şehrin her bir metrekaresinde hatıralarım vardır. Sevgili hemşerilerim, Hamdi Karakaya olarak ben bir millet sevdalısıyım. Bizler siyaseti ideallerimiz doğrultusunda yaparız. Menfaatlerimiz doğrultusunda asla siyaset yapmayız. Çünkü biz komşusu açken kendisi tok yatmaktan haya eden bir dinin mensubuyuz. Çünkü biz fakire ve fukaraya yardımı gizli yapan bir milletin mensubuyuz. Çünkü biz bu milletin bekası için ölmesini dahi göze almış bir neslin, bir hareketin mensuplarıyız. Ben Hamdi Karakaya olarak bu şehrin iyi yönetilmediğini gördüğüm için, bu şehrin iyi kalkınamadığını bildiğim için, bu şehrin olması gereken yerde olmadığını düşündüğüm için, bu şehrin imarının düzgün ve adaletli yapılmadığı için, bu şehrin yollarının, caddelerinin modern kent görüntüsünden uzak olduğunu bildiğim için, velhasıl yapılan işlerin bu şehrin kimliğine uygun olmadığını gördüğüm için bu şehri yönetmeye talip oluyorum.
Ben Hamdi Karakaya olarak diyorum ki, benim idarecilik anlayışımda ötekileştirme yoktur. Ben ve öteki değil, biz varız diyerek bütün Erzincanlara gönlümü açıyorum. Bizim idarecilik anlayışımızda kişilerin yasalarının uygulanmadığı, Türkiye Cumhuriyeti yasalarının adil, eşit, hakça uygulanması anlayışı vardır. Bizim anlayışımızda sadaka veren belediye değil, sosyal belediyecilik anlayışı vardır. Bizim anlayışımızda halka krallık yapmak değil, halka hizmetkarlık vardır. Sevgili dostlarım, değerli hemşehrilerim, Avukat Hamdi Karakaya olarak diyorum ki, bizim siyasetimizin temeli bu milletin bağımsızlığı, bu milletin birliği, bu milletin dirliği, huzuru, hakça ve adilane yaşaması temelidir. Ve diyorum ki, tut elimden Erzincan, hayatım gökkuşağı kadar renkli geçmedi. Kara bulutlarla savaştım bir ömür. Gel gör ki kime nasıl anlatırım garipliğimi. Ver elini Erzincan, senden gayrı kapım, senden ayrı yurdum yok.
Senden ayrı kapım, senden ayrı yurdum yok.
Milliyetçi Hareket Partisi Erzincan Belediye Başkan Aday Adayı Avukat Hamdi Karakaya.